İkiye bas kızım. Bas kızım ikiye, ikiye, ikiye. Deden gelecek ya. Bas ikiye.
Geldim ben hadi.
Geliyor kuzum, ikiye bas deden. İki tane de ama dur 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 yanlış.
Sıfır.
Sıfırdı.
Sıfır.
Unuttuk. Yine yukarı çıkacağız. Yanlış bastırıyorum hep biliyor musun kızım? Evet. Aha kızlar var orada. Ya. Gel ona ne yapalım? Ha? Parka gideceğim.
Aha iki tane arkadaş sana bak.
Parka gideceğim.
Anne.
Aha.
Anne.
Parka.
Çok. Çok. Anne. Çok bir. Çok bir.
Orada birisi mi? Nasıldı lan bu? Ben bilmiyorum. He.
Kızım ayağın yarışmaz onu sana.
Yarışmaz yavrum gel. Yarışmadan kuzum gel. Hangisine başka gidelim yavrum? Gel. Dur.
Ona da yarışmaz. Bura hep yetişkin.
Orada yarışamaz ki kızım. Ancak şuna şöyle tutayım, bunu şöyle çevir. Dur. Yukarı kaldırayım. Boyun gelişir mi? Aa, gelişmiyor. Gelişmiyor kızım. Yukarı mı kaldırayım? Dur. Hadi yavrum. Dur, tutayım hadi kızım. Şuradan bak, şuradan şuradan şöyle. Bak Esila şöyle şöyle. Şöyle kızım şöyle. Şöyle hadi yap. Tamam. Dur hadi. Hop. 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 İneceğim. Tamam ineceğiz gel. Başka onu süremek kızım. Onu süremeyiz. Şunu da anca şöyle tutup da sallayayım. Dur. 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 Bekle kızım. Dur. Hadi kızım. Elini acıtma. Dur. Dur kızım. Şöyle nasıldı? Dur. Elimi bırak. Ben ha şöyle beri gel. Dur. Dur. Dur ya. Hop. Hop. Aha bir. Anam dur kızım o da aynı kızım o da aynı. Ana. Hadi. Hadi yap. Kendim yapacağım. Kendim yapacağım kızım. Yap hadi bakalım. Aha, aferin. Bu kız biliyor ya. Gel kızım. Tutayım dur ya. Hadi kızım. Ha, dur.
Ayaklarını şuraya koy kızım.
Nasıl edecektik?
Ha. Evet.
He dur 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 şimdi öğrendim. Dur kızım. Beraber şöyleydi.
Kendi yapar ebesi.
Yap. Hadi kızım. Tutayım ben seni. Kendine gücü yok ki.
Değil mi?
Çekirge. Küçük çekirge. Şöyle dur dur. Ha.
Böyle dün buna bindin ha. Ha. Hop. Birimiz tutup birimiz bindirmemiz lazım dedesi. Bunu.
Benim kızım biner ona.
Bindi vallahi. Tut kızım tut. Tut canım.
Tamam şeyini indiriyorum onu. Ha.
Tut kızım. Benim kızımı da sallasana kız. İsmin ne?
Nisa.
Nisa.
Ben adım İsa, sen adın soy.
Senin adın ne?
Gazican.
Gazican. Ha. Esila bunlar komşu kızı. Komşunun çocukları. Ya komşunun çocukları bunlar.
İsa.
Beni de salla diyor.
Sana da. Öte kızım bir sen. Öte beline değmesin. Hadi kızım. Tamam.
Abi ben sallarım abla, sen zahmet et.
Salla salla, bir şey olmaz, salla.
Yok dedi ya baba, beni de salla dedi ya, dur. Dur kafana değmesin. Dur.
Abla sana demedi, bana dedi.
Bana dedi kızım. Bana dedim değil mi oğlum? Bana dedi ya. Bana dedi. Abla beni de salla değil. Ya.
Şimdi sıra sallanayım yürü. Hayır.
Soğuk hasta olur.
Makine soğuk bozulduydu ya hani.
He.
Abun atın dedi. Babam da şeydi sıkmadı. Elimde zorladım. Vallahi 2 gündür onunla uğraşıyorum. Elimde zorladım da dünyanın taktı mıdır?
He.
Kızım bir yatağın üstüne oturttur, üşür üşür kuru.
Soba yanıyor yanıyor.
Ya.
Kentesini.
Yanıyor dur.
Yanıyor evin içi.
Ha o kuyu mu yakmış?
He, ay.
Der miyim? Derim.
Kızım tabii dersin. Kızım bakmasan koku varsa başına alayım.
Bili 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 gel az dışarı gelin gelin.
<laughs> Hayır öyle diyor direkt.
Hayır Ali. Yok Ali.
<laughs>
Öyle yapma sakın Ali bak. Ha. Yaparsan kalbini koruma. He. Kırarım. He?
Kalbim yok ki dedi.
Kalbim yok, var var kalp olmaz.
Annem bunlar acıkmış Gülcan. Kaç taneler?
Vallahi bugün çoklar, hangi birini? Aha bir tane daha geldi.
Bir tane de burada var.
Aa arkada da var.
Onu da çağır. Ana nasıl güzel kalkıyor. Peynir değil mi o?
Aha peynir.
Maşallah.
Gel gel.
Şunu da çağır Gülcan.
Anam. Ne? Tamam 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 tamam.
Diğerini de çağırsana şunu da. Ha? Diğerini de çağır.
Fıstık kızım. Gel. Bu herhalde bize yeni yavru yapar. Gel.
Önüne koy da yesin orada gel.
Al peynir sen şuraya. Arkadaşlar şöyle karışık saçmamın sebebi birbirlerini dövmeden yesinler.
Maşallah kaç tane kedi. Daha yavrular da var.
Hangi birine daha yavrular var. Bu yıl hangi birini doyuracaksak.
Arkadaki gitti. Köşeye sen şu köşeye koy da öbürü gelir yer herhalde.
Oha.
Bak şimdi peynir mamasını bitirdi. Bak bizimkilere bak nasıl saldıracak. Bak bak.
Araya geldi.
Bak bak. Ben bir çekileyim, hepsini nasıl dövüyor. Bak bak.
Öbürü de yazık şuradan bakıyor. O niye gelip yemez ki? Yabancı olduğu için.
Yeni o.
Bakar mısınız arkadaşlar? O da orada bekliyor. Hadi.
Hadi afiyet olsun size.
Arkadaşlar az önce annem kamera arkasında tavuklara ne güzel sesleniyor. Bir duysanız.
Gel bile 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 dedim, ne dedim? Gel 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 gel. Gelin yavrularım gelin. Arkadaşlar Elif diyor ki aha, bak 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 Elif bak bak bak. Ben bunlara ne çıkarttım bak.
Ne çıkarttın ne o?
Gelin gelin gel yavrum gelin.
He, solucan çıkarmış arkadaşlar.
Aha, bak bak kızım bak. Görmediler ki saf meretler.
Niye öyle deyin?
Bak pusma kızım.
Niye öyle deyin tavuklara?
Gel. Aha, gel bir tane tutayım bu yana koyayım ben. Öte şimdi gidecekler o yanına dur.
Hadi bakayım.
Dur kızım.
Ben kapının ağzına geçersem gidemezler.
Aha, dur görmediler yavrum.
Görseler bir.
Görecekler. Ha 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 gördü.
Ha gördü vallahi.
Gördü ya.
Akıllı kız gördü. Bir dönün.
Ye işte ye dolu orada ye karnını doyur işte bayram et ha.
Ha?
Ye.
Yiyor vallahi. O hasılatın yerini buldu. Ana nasıl da yiyor. Anne karlı o çıktı. Ye yavrum ye ye.
Yesin yesin. Emi de sarının filan davetim. Şimdi yavrum şurayı da dağıtmadan dur. Dur size sakındırmayayım. Dur kızım var mı orada? Ye gelsene.
Var. Sakın da.
Kız yesene kız. Gel sarı kız gel.
Bir sürü anne orada, elleme de yesin.
Aha dur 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 gelin. Gelin gel gel gel. Gel. Gel bili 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 bili.
Orada toprağın altından çıktıkça çıkıyor arkadaşlar.
Görmediler ki. Solucan dur el. Bu kuyruq da yesin ablası dur.
Bakın bir sürü.
Arkada yiyorlar. Çağır beyaz gelsin.
Bili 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 bili.
Kafamı tutma hele.
Gelmiyor ki hani.
Dur gördü gördü.
Gene gitti oraya. O akıllı tavuk diyeyim de inanmıyorum.
Ye hadi ye. Sen de ye hadi kızım.
Sen de git ha, yesinler onlar orada.
Ya kızım.
Sakındırmayacaksın anne. Sakındırırsan yani şey diyorlar.
Ayakları bir batman çamur oldu gördün mü?
He.
Şeyde de çamur.
Sen azıcık bekle orada da yesinler. Şimdi geri gelirsen geri sakınır.
Orayı da şey atayım da şey olsun. Neydi onun adı?
Ne?
Gübre olsun.
He.
Bazen arkadaşlar kusura bakma. Gübreye, aa eli orada külçesiyle çıkarttı altın çıkarır gibi.
Diyorum ya orada bir sürü.
Ayağına. Yağmur yağdı ya.
Ondan ondan.
Sen de kızım sen de o bicimciklerle uğraşma.
He?
Ha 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 yavrum ha sarı kızım.
Sakındırma anne, sakındırma.
Sarı kızım kurban olsun hepten sana.
Ama kafasını kakalıyor diğerinin.
Dur.
Kavga ettiler gördün mü?
Alsana işte ayağın altına çığını ya vermiyor ona.
Var da görmüyor ki.
Vermiyor vermiyor. Bak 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 bak. Dur dur ben sana yine çıkarayım varsa dur. Geri de dur varsa dur.
Orada var.
Aha aha orada. Aha, bu derseniz işte şurayı. Bak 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 bak.
Orada dolu dolu.
Alın ha gel. Dur.
Küçük küçük biliyor musun toprağın altında.
Eşeleyince çıkıyor.
Aynen öyle.
Türkü mü söylüyorsun kız?
Ana süpürdüğüm daha değil dur.
Ha?
Süpürdüğümü daha değil.
O kadar olacak.
Dur kızım onlar.
Ecik karınları doyuyor ama. Ya şunlar <laughs> ne temeli ya Rabbim.
Nereye?
Allah'ım anne. <laughs> Şunların halini bir görsen.
Ne yap?
Toprağın içine girmişler, debeleniyorlar.
Ya bak.
Annem tavuklara kızıyor <laughs> arkadaşlar.
Ya hayır.
Dışarıya çıkmayın diyor.
Hayır yok çabuk sizden uğraşamam dur.
Siz ne güzel oynuyorsunuz ya.
Dur.
Ama her yeri batırdınız. Kendiniz de battınız. Ama şuna bak. Abo kız nereden kız?
Hadi gel.
Kara kızın her yerini doldurdun kara kara.
Gel yeriniz gayrı görmüyorsunuz. Gel.
Girme vakti anne, gönder.
Yeter yeter altın verdim size daha ne vereyim.
Bili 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 bili.
Hadi ha, gel hele çık gari.
Ecik sesim çok çıkmış olabilir arkadaşlar. Dur o bir girsin içeri de. Kızım gir içeri. Bak çek kafanı oradan.
Çek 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 şurayı da hemen.
Hadi bakayım.
Kapının altına alalım şurayı.
Heh.
Örtülsün dur yavaş dur.
Tamam şimdi onları yerine koyak gidek.
Koy koy.
Orayı da alak anne, kapının ağız kısmını.
Ağzımız örtü yok ki.
Dedi. Anne bir şey daha kediymiş.
Kedi köpek girmez.
Ben de dedim biri dışarı çıkmış sandım bir an.
Arkadaşlar canlarım benim. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hatice Sultan kış bile durmaz. Elif böyle diyor üşüdü de üşüyecek hava yok ki de.
Yine hareket ediyorsun ya.
Vallahi yok kızım. Şuraları iyice ben temizleyeyim ya.